C E O Fix nokta com'dan herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda Windows on bir başlat menüsüne ek seçenekler nasıl eklenir konusuna değineceğim. Windows on bir başlat menüsünde ek seçenekler ekleyip dosya gezgini, ayarlar, belgeler, indirmeler, müzik, resimler, videolar, ağ, kişisel klasörleri gösterip gizleyebilirsiniz. Windows on birdeki başlat menüsü Windows ona benzese bile ondan biraz daha farklıdır arkadaşlar. Temel olarak Windows on bir başlat menüsünde artık canlı kutucuklar yoktur. Bunun yerine yalnızca Windows ondaki gibi tüm uygulamaları listeleyen bir bağlantı vardır. Klasörler de varsayılan olarak Windows on birde görüntülenmez. Windows on gibi Windows on birde başlat menüsünde indirilenler, müzik, videolar, resimler, dosya gezginini eklemenizi sağlar. Hatta ayarlar simgesini bile ekleyebilirsiniz. İşte ama bunu nasıl aktif edeceğiz? Hemen anlatıma geçelim arkadaşlar. Windows ondaki gibi Windows on birde güç menüsünün hizasına klasörleri ekleyebiliriz. İşte resimler klasörü, müzik klasörü, indirmeler klasörü örneğin buradan tıkladığımızda hemen indirilenler açılacaktır. Peki nasıl yapıyoruz? Başlat menüsüne tıklıyoruz, ayarlara tıklıyoruz. Ardından kişiselleştirmeyi seçiyoruz ve başlata tıklıyoruz. Başlatta klasörleri görebileceksiniz arkadaşlar. Buraya klasörleri ekleyebilmemiz için klasörlere tıklıyoruz. Ardından burada ayarlar kapalı, mesela dosya gezgini kapalı, belgeler kapalı bende. Açık olan indirmeler, müzik ve resimler. Bakın burada resimler, müzikler ve indirmeler açık. Buraya videolar, ağ, kişisel klasörler, belgeler, dosya gezgini ve ayarları da ekleyebiliriz. O zaman görüntü şu şekilde olacaktır arkadaşlar. Siz bunların hepsini burada istemezseniz yine tekrardan aynı yolu izleyerek buraya gelir. Bunları istemediklerinizi kapatabilirsiniz. Başlat menüsünü kendinize göre özelleştirdikten sonra ayarları kapatabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bilgi için web sayfamız w w w nokta ceofix nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Videomuzu eğitici öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde yine bildirimleri alamayabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.